Çok arada kalmışsın sen ya.
Bu zamana kadar hep arada kaldık. Sıkıntı yoktu yani. Ama bu seferki bir garip. Mevzu ortada oğlum işte.
Keşke babamız hayatta olsaydı.
Ne yapacağını bilirdi zaten. Bize de söylerdi. Şöyle yapın, böyle yapın. Yok ki arkamızda bize destek verecek biri.
Yüreği kocamandı be.
Kocamandı tabii. Bembeyazdı. Sen de öylesin.
Babamız buralardan göçene kadar bembeyazdı. Ama bundan sonra ben nasıl olurum, ne yaparım bilmiyorum.
Saçma sapan konuşma oğlum. İşinin başına geri döneceksin sen. Aslan gibi adamsın, savcısın. Kanun adamısın lan sen. Biz katran karası olduk da ne oldu?
Efendim? Evet dinliyorum. Ev adresi değil mi bu? Tamam sağ ol.
Hayırdır?
Yok bir şey abi.
Neyin peşindesin oğlum? Söyle bakayım sen bana.
Ya sen ne yapacaksın onu da bana.
Soruya soruyla cevap ha?
Babamız hayatta olsaydı ailesinden kimseyi sahipsiz bırakmazdı değil mi?
Bırakmazdı tabii. Sevdikleri için canını verirdi. Verirdi o. Ben de aynısını yapacağım. Necdet'in oğluyum oğlum ben de. Berber Necdet'in oğluyum.
Haklısın abi. Ailen için gerekirse ölürsün.